Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Xiaomi'nin Amazfit G T S akıllı saatini inceleyeceğim. Siyah rengi elimde mevcut. G T R modeliyle beraber tanıtılmıştı. Ee, saat genel olarak silikon kayış, met-, alüminyum metal bir çerçeve var. Arka taraf plastik, onu belirtelim. Sensörler var kalp atışı için. Ee, stres takibi de olması lazım. Ee, arayüz olarak e, çok fazla bir şey yok. Mesaj yazma, telefon etme gibi özellikleri tabii ki yok bu modelde. Amazfit'in genelde bütün modellerinde yok. Sadece Verge modelinde var. Burada durum var. Menü gösterdiğimde yaptığın aktiviteler, spor gün içindeki. Sol tarafı basarak tekrar geri geliyorsun. P A I, kalp atış hızı, antrenman. Tabii burada antrenman modları var. yedi tane olması lazım. Açık havada koşu, yürüme, açık havada bisiklet, kapalı alanda koşu, kapalı alanda bisiklet, açık suda yüzme, havuzda yüzme, eliptik bisiklet, dağcılık, patika yokuşu, e, kayak serbest diye. E, şarjı çok uzun süre gidiyor. Yani, e, devamlı kullanımda on dört gün. E, hiç kullanmazsan yani bir aydan fazla rahat gidiyor, yani bir aya yakın gidiyor. Aktiviteler not almak için, hava durumu, yani güncellemediğim için böyle kaldı. Şurada bildirimler, yani gelen mesajlar. Tabii mesajları gösteriyor WhatsApp'tan veya normal gelen mesajlar. Alarm, kurduğun alarm buradan da kurabiliyorsun. Şöyle ekleyebiliyorsun. Mesela göstereyim. İşte hangi günler diye. Geri menüsü. Sonra daha fazla diye bir pusula, kronometre, sayaç, telefonun bul. Telefonun bul'a tıklayınca ses geliyor tabi. Ee, pusulada yönünü gösteriyor. Şöyle gösterelim. Tabi bunu kalibre etmemiz gerekiyor. Daha fazlayı tekrar gelelim. Pardon. Aşağı gidin. Aşağı dokununca tekrar menüye geliyor. Şöyle bildirimler, alarm dedik. Etkinlik hatırlatıcısı, daha fazla ayarlar. Ayarlar kısmında da yine tekrar gittik. Şunu biraz daha yakına getireyim. Ayarlar kısmında saat arayüzleri var. Tabii uygulamada birçok saat arayüzü var. Burada sadece birkaç tane var. Şöyle tekrar geri gelelim. Ayarlar kısmına. Ekran otomatik, otomatik kapanma, menü tuşunu ayarlama, her zaman açık ekran. Tabii bunu her zaman açık ekranı yapınca e, hiç kapanmıyor.
Her zaman daima açık deyince tabi daha fazla şarj yiyecek yani. Şimdi mesela bekleyelim. Kapanmayacak ekran. Tabi bunu Amazfit uygulamasına e, kurarak bağlantı kurarak bağlıyorsunuz. Şöyle bir daha göstereyim. Kare bir modeli o. Kare model yani. G T R'den farklı. Tabi Xiaomi birçok akıllı saat var. Artık kendisi de akıllı saat çıkarıyor. Yani Amazfit'ten ayrı olarak işte gördüğünüz demin kararın olunca başka bir arayüzle ekran kapanmıyor. Ama farklı bir arayüze giriyor. Saatte diyebileceklerim Bluetooth'la bağlanıyor zaten. İşte on dört gün AMOLED bir ekran var. üç yüz altmış üç yüz altmış piksel yoğunluğu. Uzun süre şarjı gidiyor demiştik. Arama özelliği yok. Müzik çalma var. Bu kadar. Kadran değişebiliyor zaten.